X kare artı 3x eksi k denkleminin kökleri x1 ve x2. Bakın şöyle bir bağıntı verilmiş. X1 eksi 1 çarpı x2 artı 1 çarpı x2 artı 2 çarpı x1 artı 4 eşittir 7 arkadaşlar. Şimdi bu eşitlikte bakın x1'li olan ifadeleri çarpalım. Sonra x2 olan ifadeleri kendi aralarında çarpalım. X1 eksi 1 ile x1 artı 4'ü çarparsak arkadaşlar x1'in karesi işte eksi x1 sonra artı 4x1 eksi 4 tek tek çarpıyorum. Çarpı x2'lere çarparsam arkadaşlar x2'nin karesi artı 2x2 sonra artı x2 ve artı 2 eşittir 7 olarak bulunur. Burayı düzenlersek bakın x1'in karesi artı 3x1 eksi 4 olur. Diğerinde x2'nin karesi şunları toplarsam arkadaşlar artı 3x2 artı 2 eşittir 0. Şimdi arkadaşlar x1 ve x2 denklemin kökleri olduğundan kökleri sağlar. Yani ne demek sağlar? Mesela x1 yazarsak arkadaşlar x1'in karesi artı 3x1 eksi k eşit 0 olmalı. Buradan x1'in karesi artı 3x1 eşittir k'dır. Aynı şekilde bakın x2 de denklemin bir kökü. Onu da yazdığımız zaman x2'nin karesi artı 3x2 eksi k eşit 0 olur. Denklemde şurada yerine yazıyoruz. Buradan arkadaşlar x2'nin karesi artı 3x2 eşittir k olur. Bunlar şimdi dikkat ederseniz bakın şu ifademiz k. Şu ifademiz de k. O zaman bu eşittir 0 değil arkadaşlar. Eşittir 7 olması gerekiyor. K ile ne olur? K eksi 4 çarpı k artı 2. Çarptığımız zaman 7'ye eşit olması gerekiyor. Bunu düzenlersek bakın k kare artı 2k eksi 4k eksi 8 eşittir 7. Buradan k'nın karesi eksi 2k 7'yi de diğer tarafa atarsam sol tarafa atalım. Eksi 15 eşit 0. Buradan k'ya k eksi 5'e 3. Buradan k eşittir 5 ve k eşittir eksi 3 bulunur. Şıklara baktığımız zaman 5 değeri var. Cevap C şıkkı. Şimdi arkadaşlar birinci ve ikinci denklemler veriliyor. Bakın diyor ki birinci denklemin kökler çarpımı ikinci denklemin bir kökü. O zaman birinci denklemin kökler çarpımı arkadaşlar. Kökler çarpımı c bölü a'dan eksi 2 bölü 1'den eksi 2 olur. Demek ki eksi 2 ikinci denklemin bir köküymüş. O zaman ikinci denklemde yerine yazarsak eksi 2, eksi 2'nin karesi eksi 2 eksi b eşit 0 olması gerekiyor. Buradan 4 eksi 2 eşittir b olur. Buradan b değerimiz 2 olarak bulunur. Şimdi ikinci Önce şeye bakalım arkadaşlar. Verilene bakalım. İkinci denklemin kökler toplamı. İkinci denklemin kökler toplamı eksi b bölü a'dan eksi 1 olur. Eksi 1 de birinci denklemin bir köküymüş. O zaman eksi 1'i birinci denklemde yerine yazalım. Eksi 1'in karesi eksi a çarpı eksi 1 eksi 2 eşit 0. Yani 1 artı a eksi 2 eşit 0. Burada a kalsın. Diğerlerini sağ tarafa atalım. 1 eksi 2 eksi 1 diğer tarafa atarsam 1 olur. A1 B2 bizden istediği şey A artı B istiyor arkadaşlar. 1 ile 2'nin toplamı 3 olur. Cevap C şıkkı. Denklemimizde arkadaşlar bakın şöyle benzer ifadeler var. 3 bölü x eksi x. Bakın bir şeyin karesinde, yani siz a eksi b'nin karesinde a eksi b'nin karesi yerine arkadaşlar b eksi a'nın karesi de yazsanız değişen bir şey olmaz ya. O zaman denklemi şöyle tekrar düzenleyelim. Bakın x eksi 3 bölü x'in karesi diye yazalım. Artı 3 çarpımında x eksi 3 bölü x eksi 4 eşit 0. Bakın benzer ifade şurada x eksi 3 bölü x'e a dersek denklem a kare artı 3a eksi 4 eşit 0 olur. Buradan a'yı bulmaya çalışalım. Artı 4'e eksi 1 toplamları artı 3'ü çarpımlar eksi 4'ü verecek. Buradan a artı 4 ve a eksi 1 diye çarpanlarına ayrılır. Buradan a değeri eksi 4 ve a değeri ne çıkar? 1 çıkar arkadaşlar. Şimdi biz a neye demiştik? Bakın x eksi 3 bölü x'e a demiştik. Eksi 4 olacaktır. Aynı şekilde x eksi 3 bölü x 1 de olacaktır. Şimdi bu denklemleri çözelim. X'lere payda eşitleyelim arkadaşlar. Burası x kare eksi 3 bölü x olacak. İçler dışlardan eksi 4x olur. Hepsini x karenin olduğu tarafa atalım. 4x eksi 3 eşit 0. Buradan x'e x arkadaşlar çarpımları eksi 3'ü verecek. Toplamları x'i veren ifadeler. Çarpanı ayırmadan yaparsak arkadaşlar burada direkt kökler toplamı istiyor. Hiç bunlara girmeyelim. Arkadaşlar bunun deltası bakın kontrol edelim. B kare eksi 4 AC'den 4'ün karesi eksi 4 çarpı AC. A1 CD eksi 3. Deltası 16 artı 12 yani 28 sıfırdan büyük olduğundan arkadaşlar iki farklı kökü vardır. Ve kökler toplamı eksi b bölü a'dan eksi 4 olarak bulunur. Aynı şekilde diğer denklemi de yapalım. Payda eşitleyelim. X kare eksi 3 bölü x eşittir 1'den eşittir x olur. İçler dışlar yaparsam. Buradan x kare eksi x eksi 3 eşit 0 olur. Bunu da arkadaşlar deltasına bakalım. Deltası acaba sıfırdan büyük mü? Eksi 1'in karesi b kare eksi 4 ac a1 c de eksi 3. Yani 1 artı 12 13 sıfırdan büyük iki farklı kökü var. O zaman bunun da kökler Toplamı arkadaşlar. Eksi b bölü a'dan ne olur? 1 olur. Bütün kökleri toplamı arkadaşlar. Eksi 4 artı 1'den eksi 3 olarak bulunur. Cevap C şıkkıdır. Denklemimizde arkadaşlar diyor ki köklerinden biri diğerinin 3 katı. Yani x1 diğer kökün 3 katıymış. Peki o zaman arkadaşlar denklemden kökler çarpımını yazalım. X1 çarpı x2 c bölü a olduğundan bakın c'miz 27, a'mız da k. Şimdi burada x1'i getir şurada yerine yaz. 3x2 yazarsam 3x2 çarpı x2 eşittir. Yani 3x2'nin karesi 27 bölü k'ya eşit. 3 ile 27 sadeleşirse 9 kalır. Yani x2'nin karesi 9 bölü k olarak bulunur. Şimdi aynı şekilde x1 artı x2'yi bulalım. Kökler toplamı arkadaşlar eksi b bölü a'dan 12 bölü k'dır. Bakın yine arkadaşlar burada getir x1 yerine 3x2 yaz. 3x2 artı x2 yani 4x2 eşittir 12 bölü k. 4 ile 12 sadeleşir 3 kalır. Demek ki x2 arkadaşlar 3 bölü k'ya eşitmiş. Şu iki denklemi çözmeye çalışalım. Bakın x2'nin karesi diyor. Yani 3 bölü k'nın karesini alırsak 9 bölü k'nın karesi eşittir. Bakın 9 bölü k'ya eşit. Burada 9'lar giderse k'nın karesi k'ya eşit. K'lar da giderse arkadaşlar o zaman k eşittir 1 olur. O zaman denklemimiz k1 ise x kare eksi 12x artı 27 eşit 0 olur. X'e x çarpanlarına ayrılır. Eksi 9'a eksi 3 ayrılır. Toplamları eksi 12'yi veriyor. Buradan x eksi 9, x eksi 3 eşittir 0 olur. Ayrı ayrı 0'a eşitlersek x9 ve x3 olarak bulunur. İki tane kökü vardır. Cevap A şıkkıdır. Evet arkadaşlar, M ve N denkleminin kökleri. Hemen şöyle yazalım. Kökleri ise arkadaşlar bakın M artı N eksi B bölü A'dan 3 bölü 2. M çarpı N de C bölü A'dan eksi 5 bölü 2 olarak bulunur. Şimdi bizden ne istiyor? Kökleri 1 bölü M ve 1 bölü N olan ikinci denklemi bulunuz diyor arkadaşlar. Önce toplamlarını bulacağız. Yani kökler toplamını. 1 bölü M ile 1 bölü N'yi toplayacağız arkadaşlar. Payda işlersek, bakın bunu N ile bunu M ile payda işlersek M artı N bölü M çarpı N olur. M artı N 3 bölü 2 bulmuştuk. M çarpı N de eksi 5 bölü 2. Rasyonel sayılarda bölme işlemi arkadaşlar. Birincisi aynen yazılır. İkincisi ters çevrilir, çarpılır. Bakın ikiler gitti. Buradan eksi 3 bölü 5 olarak bulunur. Şimdi çarpımını bulalım. Kökler çarpımını. 1 bölü M ile 1 bölü N'nin çarpımı. Yani 1 bölü M çarpı N olur. Bakın M çarpı N eksi 5 bölü 2 bulmuştuk. Yerine yazarsak eksi 5 bölü 2. Buradan da arkadaşlar birincisi aynı yazılır. İkincisi ters çevrilir, çarpılır. Buradan eksi 2 bölü 5 olarak bulunur. Şimdi denklemi bulmak için x kare eksi tx artı ç eşit 0 ifadesini kullanacağız. Buradan t'yi ne bulmuştuk? Eksi 3 bölü 5. Bir eksi de burada var.
Artı 3 bölü 5x olur. Ç'miz arkadaşlar eksi 2 bölü 5 eşit 0. 5'te şunu payda işlersek 5'te buradan 5x kare ortak payda yazacağız. 3x eksi 2 bölü 5 eşit 0 olur. Bakın 5 ile 0 çarpıldığı zaman zaten direkt 0 olacaktır. Buradan 5x kare artı 3x eksi 2 eşit 0 olarak bulunur denklem. Şıklara baktığımız zaman arkadaşlar B şıkkında 5x kare artı 3x eksi 2 ifadesi vardır. Cevap B şıkkıdır. Sorumuzda ikinci dereceden denklemin kökleri farkı. Bakın x1 eksi x2 kökleri farkı arkadaşlar 2'ymiş. Kökler farkı ne demek? Kök delta bölü mutlak a demek. Bakın bu ifade 2'ye eşitmiş. Delta ifadesi neydi? Bakın b kare eksi 4ac yani p'nin karesi eksi 4 çarpı a çarpı c. Buradan p kare eksi 4q olarak bulunur. Şimdi yerine yazarsam kök içinde p kare eksi 4q bölü a'mız 1'di arkadaşlar. Burası mutlak 1 eşit 2. Şimdi buradan 1 ile de hatta şöyle düzenleyelim. P kare eksi 4q eşittir 1 ile 2 çarpılır 2 olur. Her tarafın karesini alırsak p kare eksi 4q eşittir 4 olacaktır. Buradan arkadaşlar p'nin karesini çekelim. 4q'yu diğer tarafa atın. 4 artı 4q olur. P'yi bulmak için her tarafın karekökünü alırsak arkadaşlar burası 4 artı 4q olur. 4 her ikisinde olduğu için arkadaşlar 4 parantezini alırsam buradan 1 artı q gelecektir. 4 kök dışına çıkar 2 diye içeride ne kalacaktır? 1 artı q kalacaktır. P türünden eşitini bulmuş olduk. Cevap B şıkkıdır. Arkadaşlar soruda bakın iki tane ikinci denklem var. Demiş ki denklemlerin her birinin kökler toplamı kökler çarpımının 4 katıdır. Şimdi iki tane denklemimizi yazalım. Ax kare eksi 8ax artı b artı 3 eşit 0. Diğer denklemimizde x kare artı 10ax artı b eşit 0. Şimdi bu iki denklemin kökler toplamı kökler çarpımının 4 katı. Bakın kökler çarpımı c bölü a'dan şurası b artı 3 bölü a. Kökler çarpımı bunun 4 katı arkadaşlar kökler toplamını verecek. Eksi b bölü a'dan bakın 8a bölü a yani 8'i verecektir. Burada arkadaşlar a'lar gitti. Hatta 8'de de 4 sadeleşirse burada 2 burada 1 kalır. 2 eşittir b artı 3 bölü a'dır. İçler dışlardan buradan b artı 3 eşittir 2a. Bir denklem elde ederiz. Aynı şekilde diğer denkleme baktığımız zaman arkadaşlar bunun da kökler çarpımı c bölü a'dan b bölü 1. Bunun 4 katı kökler toplamını vermesi lazımmış. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan 10a olarak bulunur. Bakın 10 ile 4 sadeleşirse burada 5, burada 2 kalır. O zaman 5a eşittir 2b gibi başka bir denklem de elde edilir. Arkadaşlar burada bir eşitlik var. Bakın buraya 2k'ya 5k yazarsam. Sonra arkadaşlar bunları diğer denklemde yerine yazalım bakın. B yerine 5k yazdım.
A yerinde 2K yazdım. 2 çarpı 2 4K yapar. 4K'yı diğer tarafa attım. K kaldı, 3'ü diğer tarafa attım. Eksi 3. Demek ki o zaman A değerimiz 2K'ydı. K da eksi 3 ise A değerimiz eksi 6. B değerimiz 5K. K eksi 3 ise arkadaşlar bu da eksi 15 olur. Bizden ne istiyor? Kökleri A ve B olan arkadaşlar ikinci dereceden denklem. Bakın kökleri bu olan. Hemen T'mizi bulalım. Yani kökler toplamı. Eksi 6, eksi 15, eksi 21 yapar. Ç'mizi bulalım arkadaşlar. Eksi 6 ile eksi 15'i ne yapacağız? Çarpacağız. Çarparsak 90 olarak bulunur. Denklemimiz x kare eksi tx artı ç eşit 0'dır. T'miz neydi arkadaşlar? Eksi 21'di. Bir eksi de burada var. Artı 21x. Ç'miz 90 eşittir 0 olarak bulunur. Yani x kare artı 21x artı 90. Şıklara baktığımız zaman arkadaşlar E şıkkında var. Cevap E şıkkıdır. Denklem verilmiş arkadaşlar. İkinci dereceden y bölü x ifadesinin alacağı değerler çarpımını istiyor. Bakın denklemimizi yazalım. X kare eksi 7xy artı 12y kare eşittir 0. Bakın çarpanları ayıralım. X'e x. Çarpımları 12y kare verecek. 3y'ye 4y arkadaşlar. Toplamları eksi 7'yi vermesi için bunların ikisi de eksi olması gerekiyor. O zaman x eksi 3y ve x eksi 4y eşit 0 olarak bulunur. Ayrı ayrı 0'a eşitlenirse arkadaşlar şurası 0'a eşittir x eşittir 3y olur. Diğeri de x eşittir 4y olur. Bizden y bölü x'i istiyor. Dikkat edin bakın. Şurada arkadaşlar y bölü x ifadesi x diğer tarafa bölüm olarak giderse 3 de bu tarafa 1 bölü 3 olarak bulunur. Burada ise y bölü x ifadesi arkadaşlar. Burada x bakın yine burada bölüm olarak gidecek y'nin altına. 4 de diğer tarafa bölüm olarak yani 1 bölü 4 olarak bulunur. Alacağı değerler çarpımı soruyor. 1 bölü 3'te 1 bölü 4'ün çarpımı 1 bölü 12 olarak bulunur. Cevap D şıkkıdır. Evet, sorumuzda arkadaşlar ikinci dereceden bir denklemimiz var. Kökleri bakın A ve B'ymiş. Bizden B üzeri A değerini istiyor. Şimdi kökleri A ve B hemen kökler çarpımı A çarpı B. C bölü A'dan bakın 1 bölü A bölü A olur. Burası arkadaşlar rasyonel sayıda bölme işleminden 1 bölü A kare olarak bulunur. Buradan B'yi çekelim. A da diğer tarafa bölüm olarak giderse 1 bölü A küp olarak bulunur. Bu bir denklem. Şimdi kökler toplamına bakalım. A artı B ifadesi. Eksi B bölü A. Bakın x'in katsayısı 4A bölü B artı 4, bir de önünde eksi var. 4A bölü B artı 4 eksi zaten eksi B bölü A'daki eksiyle çarpıldığı zaman artı olur. Bölü A. Düzenlersek payda eşlersek burası ne olur? 4A artı 4B bölü B bölü B alttaki paydayla da çarpılırsa bu A çarpı B olur. Şimdi dikkat edin arkadaşlar, şurası 4 parantezini alırsak A artı B olmaz mı? Olur. Bakın sol tarafta da A artı B var. Burada da A artı B var. Birbirini götürürse 1 eşittir 4 bölü A çarpı B kalır. Yani buradan içler dışlardan A çarpı B değeri 4'tür. Şimdi arkadaşlar şu B yerine 1 bölü A küp yazarsak 1 bölü a küp eşittir 4. Yani a'lar giderse 1 bölü a kare eşittir 4. İçler dışlar yaparsak 1 eşittir 4 a kare. Buradan a kare eşittir 1 bölü 4 olarak bulunur. A ve B pozitif sayı olduğuna göre a kare 1 bölü 4 ise buradan a eşittir 1 bölü 2. Eksi 1 bölü 2 olmaz çünkü negatif demiyor arkadaşlar. A 1 bölü 2 ise hemen B değerini bulalım. Bakın B'miz 1 bölü A üzeri 3 değil miydi? Evet, 1 bölü 1 bölü 2'nin 3. kuvveti yani 1 bölü 8 yapar. Bölmeden dolayı yukarı 8 olur arkadaşlar. B değerimiz de 8 olur. Bizden istediği ifade B üzeri A. 8 üzeri 1 bölü 2 demek arkadaşlar. Bu da arkadaşlar nedir? 1 bölü 2 kökün tanımı gereği karekök içinde 8 demektir. 8 4 çarpı 2'dir. 4 dışarı çıkar. 2 kök 2 olarak bulunur. Cevap E şıkkıdır. Evet, soruda arkadaşlar bir ikinci denklem veriliyor. Bakın şurada. Bununla ilgili öncüller var. Hangileri daima doğrudur diyor. Şimdi burada dikkat ederseniz arkadaşlar m eksi n, n eksi m. Bakın oraları bir düzenleyelim. Bakın m eksi n x kare. Şurada eksi var, bakın göreceksiniz. Eksiyi dağıtırsak arkadaşlar orası bakın direkt şöyle olacaktır. M eksi n x olacaktır. Sonra tekrar var arkadaşlar. Şurada eksi parantezinde bakın. M eksi n tekrar olacaktır. Çünkü burada m eksi eşittir 0. M eksi n parantezini alırsam burada x kare, burada x, burada eksi 1 kalacaktır. M ve n birbirinden farklı sayılarmış arkadaşlar. Şunu şöyle düzeltelim. M ve n birbirinden farklı gerçek sayılar. O zaman bunun 0 olma ihtimali yok. O zaman buradan x kare artı x eksi 1 kesinlikle 0'dır. Baktığımız zaman 0 olması gerekiyor. Bu da arkadaşlar şimdi birinci öncül diyor ki iki farklı reel kök vardır. Hemen deltasına bakalım. B kare eksi 4 AC'den yani 1'in karesi eksi 4 çarpı A değerimiz 1, C değerimiz de eksi 1. Buradan ne çıkar? 1 artı 4 eşittir 5'ten 0'dan büyüktür. İki farklı kökü vardır. Doğru. Kökleri eşit olabilir demiş arkadaşlar. Delta'nın 0'a eşit olma durumu olmadığı için kökler 0'a eşit olamaz. Kökleri zıt işaretlidir. Şimdi denklemimize baktığımız zaman kökler çarpımımıza bakalım. C bölü A'dan şuradan C bölü eksi 1 çıkar. O zaman kökler çarpımı negatifse arkadaşlar kökler zıt işaretlidir. Doğru. Kökler toplamımıza bakalım arkadaşlar. Kökler toplamımız da x1 artı eksi b bölü a'dan bakın şurada denklemimiz. Eksi b bölü a'dan eksi 1 çıkar. Bu ne demektir? Şimdi kökler bir kere zıt işaretli arkadaşlar. Toplamı da eksi 1. O zaman bu şu demektir. Negatif olan kök arkadaşlar mutlak değeri daha büyük olan köktür. Mutlak değeri daha büyük olan bir köktür. Yani mesela x1 küçük 0 küçük x2 ise arkadaşlar burada mutlak x1 x2'den büyük olmalıdır. Çünkü x1'in negatif değerli ne? Negatif değerli ile x2'nin pozitif değerini toplayınca arkadaşlar sonuç eksi 1 çıkıyor. O zaman eksi 1 çıkması için x1'in mutlağının daha büyük bir sayı olması gerekiyor. Bu da doğrudur arkadaşlar. O zaman şıklara baktığımız zaman 1, 3, 4 E şıkkında vardır. Cevap E şıkkıdır. Arkadaşlar evet soruda diyor ki bakın üstteki denklem yani şu denklemin iki reel kökü olduğu halde. O zaman hemen üsttekinin deltası <clears throat> sıfırdan büyük eşittir. Bak iki farklı reel kök demiyor. İki reel kökü olduğuna göre diyor. O zaman b kare eksi 4ac büyük eşit 0 olması gerekiyor arkadaşlar. Diğerinde ise reel kökü yoktur. O zaman reel kökü yoksa bunun da deltası b kare eksi 4 AC. A'mız 1, C'miz 64. Küçük 0 olması gerekiyor. Bakın. Şimdi buradan K artı 7'nin karesi küçük 4 çarpı 64 olması gerekiyor arkadaşlar. Her tarafın karekökünü alsam K artı 7 2 çarpı 8 yani 16 ile aslında eksi 16 arasında değerler alacak. 7'yi dağıtırsam <clears throat> 7'yi dağıtırsam arkadaşlar burası eksi 23 ile 7'yi dağıtırsam 9 arasında değer alacak. K'nın alacağı bakın doğal sayı değerleri diyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Şimdi gelelim şuraya. K eksi 2'nin karesi de büyük eşit 16 olması gerekiyor. Her tarafın karekökünü alsam k eksi 2 büyük eşit 4 olması gerekiyor. Ya da eksi 4'ten küçük olması gerekiyor ama doğal sayı dediği için eksi 4'ten küçük olanları almıyoruz. Buradan k nereden büyük eşittir? 6'dan büyük eşit. Şu ikisini çözersek 6'dan büyük eşit 9'dan küçük. 6, 7, 8 değerini alır. Bunların toplamı da arkadaşlar toplamını soruyor. 6, 7 daha 13, 8 daha 21 olarak bulunur. Cevap D şıkkı.